Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Ben Enes Sanlı. Bugün iki Ağustos Cuma. Normalde böyle daha enerjik, daha mutlu açmaya çalışırdım programı ama maalesef bu hafta söylerken bile içimizin sızladığı bir olay oldu. İsraillilerin Filistinlilere uyguladığı katliamlara dur yeter artık deyip karşılarında duran bir adam vardı. İsmail Haniye. İşte bu cesur ve dik duruşlu adam İsrail tarafından katledildi. Allah şehadetini kabul etsin. Peki İsmail Haniye şehit olduğu için her şey bitti mi? Tabii ki bitmedi. Artık daha dik duruşlu olma, daha iyi boykot yapma ve İsrail ile daha sert mücadele etme vakti. Bu İsrail'in son bir yılda yaptığı savaş değildi. Bir soykırımdı, bir katliamdı. İşte bu katliamlara rağmen Siyonistlerin ülkemizdeki şakşakçıları Filistin'deki çocuklara bir mermi de benden olsun diyerek İsrail'e destek veren firmalardan alışveriş yapmaya devam etti. Ha bu bir mermi de benden olsun bir örnek veya bir mecaz değil. Gerçekten Coca-Cola alırken, burgerdan yemek yerken on dokuz yirmi yaşındaki çocuklar birbirlerine Filistinli çocuklara bir mermi de ben alıyorum şimdi diye şakalaşıyorlar. Boykot etme anlarım ama hem boykot etmeyip hem de orada öldürülen çocuklarla dalga geçecek kadar ne zaman vicdansız oldunuz siz? Silah seslerinden korkarak uyanan bir bebeğe bile uyan lan Arap, okula gitmemek için uyuyor taklidi yapıyor diyecek kadar da insanlıktan uzaksınız. Bu soykırımda herkes son bir yılda ne tarafta olduğunu belli etti. Peki İsrail tarafında olanlar sadece Hamas'ı sevmediğinden mi o taraftalar? Hayır. Türkiye'yi sevmediğinden de o tarafta olanlar var. Bunlar sadece Hamas değil, aynı zamanda bu ülkenin de düşmanları. Mesela Halk T V, doğru haberin, tarafsızlığın
Ya. Vay canına.
ve güvenilirliğin
Allah Allah Allah.
Türkiye'deki merkezi. İşte bu aşırı tarafsız Halk T V, İsmail Haniye'nin ölüm haberi için İsrail bir gece ansızın nasıl da geldi. Hani biz Türklerin Kıbrıs Harekatı'ndan kaynaklı kullandığımız bir söz var ya, bir gece ansızın diye. İşte bu aşırı tarafsız Halk T V, biz Türklerin de Kıbrıs Harekatı'ndan beri kullandığı bir gece ansızın sözüyle İsmail Haniye'nin ölümünü haberleştirdi. Yani bizlere ait olan bir sözü, bizim kullandığımız bir sözü sırf Hamas düşmanlığından kaynaklı İsrail'e yakıştırdı. Keşke onun yerine İsrail sana canın feda yazsaydın da siz de rahat olsaydınız, böyle gizli gizli destek vermek zorunda kalmasaydınız.
Savaşların ilk şehidi akıl, vicdan ve haysiyettir. Maalesef ki biz savaşın içinde olmamamıza rağmen ülkemizde birçok insan bu üçünü kaybetti. Doğrudan İsrail'i destekleyenler bile oldu.
Bir terör örgütü olan Hamas'ın bir gece yarısı attığı füzelerle, sivillere attığı füzelerle yaptığı katliam, bunu araçsallaştıran İsrail devletinin devlet terörüne dönüştü.
Devletin dış politikada attığı adımları yanlış bulabilirsin. Ama çıkıp bunun tam tersini basına röportaj verirken de söylemezsin. Bu kadar da bu devletin karşısında olmazsın dediğimiz her an daha da çok bu devletin karşısında oluyorsunuz.
İsrail, Hamas terör örgütünün başlattığı ki Tayyip Erdoğan tarafından Hamas'ın bir terör örgütü kabul edilmemesini tamamen reddediyoruz ve son derece son derece utanç verici, Türkiye açısından da son derece utanç verici bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. Hamas bir terör örgütüdür.
Ha sanıyor musun bunlar hadi İsrail'i destekliyorlar, diğer konularda devletimizin yanındalar. Keşke öyle olsa. Ama bitmiyor. Yıllardır Mavi Vatan denilen bir tartışma konusu var. Hani kara sınırlarımızı çok iyi biliyoruz ya, Edirne'den Hakkari'ye kadar. Ama işte deniz sınırlarımız hakkında hep bir tartışma var. Yıllardır da bunun davasını güdüyoruz. Yahu bari burada devletinin yanında ol ey muhalefet.
Ey muhalefet!
Sorunca da biz çok vatanseveriz, biz bu devleti daha iyi yerlere taşıyacağız.
Bırak tıraşı. Bırak utanmaz.
Oldu. Çok inandık. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bu sefer korkma korkma. Bu sefer o değil. O hala küfeyi taşıyor.
Bırak küfeyi, bırak. Ver benim sırtıma. Ver benim sırtıma küfeyi.
Bu sefer farklı bir abi var. Yeni bir karakter. Yeni açıldı. Şimdi ben o abiyi nasıl anlatsam nasıl anlatsam. Heh, buldum. Hani şu FETÖ'nün firari imamlarıyla boy boy fotoğrafları çıkan abi var ya. Olmadı mı? Tanıyamadın mı? E hani Amerika korkusundan S dört yüzleri almamızı eleştiren abi? Yine mi hatırlayamadın? Irak'la Suriye tezkerelerine karşı çıkan yine mi olmadı? Bak ama son. Demirtaş'ı serbest bırakın diyen ve H D P'yi öven adam. Gerçi şimdi çok zor oldu. Bütün C H P'li vekiller öyle. Dur ben söyleyeyim ismini. Namık Tan. Yalnız bayağı da vukuatı varmış değil mi? Özgür Özel gibi bu vatanı çok seven bir adamın nasıl böyle bir dış politika danışmanı olur? Deme. Çünkü bu adam aynı zamanda C H P milletvekili. Ee Enes, sadede gel, bir saattir bu adamdan bahsediyor. Ne yapmış bu adam bu kadar değil mi? Ne yaptı? Az önce bahsettiğim Mavi Vatan var ya hani. İşte bu Mavi Vatan için Mavi Vatan Masalı söyleminde bulundu.
Mavi masal, Mavi Vatan masalından.
Gerçi onu da diyemedi. Adamcağız onu da okumak zorunda kaldı. Neymiş? Mavi Vasal. Pardon bir dakika. Mavi Vatan Masalı. Bir kere de şu ülkenin çıkarlarına destek olun.
Bu hükümet Dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
İmdat diye bağıracağım.
Muhalefet olmak her şeye muhalefet olmak demek mi? Vallahi can çıkar, C H P'nin içinden bu ülkenin yararına olacak her şeye karşı çıkma huyu çıkmaz.
Türkiye ne zaman derlenip toparlansa, ne zaman yeni bir atılımın eşiğine gelse, ne zaman gururlanacak işler yapsa, bunlar hemen rahatsız oluyor. Ülkenin attığı her hayırlı adıma takoz olmayı misyon edinenler son dönemde yine ortalığa döküldüler.
Mavi vatana masal diyen için aslında vatan da hikayedir. Halbuki ne masaldır ne hikaye. Mavi vatan bir istikbalin tezahürüdür. Bunu kabul etmeyenin de ne vatanı vardır ne de soyu. Dedi Muharrem İnce, çok da güzel dedi. Şunu bilmek, ona göre konuşmak, böyle boşta konuşmamak lazım. Mavi Vatan kavramını Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çıkarmadı. Türk amiralleri deniz sınırlarının ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için ortaya bu kavramı koydu. Siz de muhalefet falan değil, işi iktidara saldırmak olan körler ve bilgisizler topluluğusunuz. Muhalefetin milletvekilleri mecliste, seçmenleri de sosyal medyada bu ülkeye saldırmaya, bu ülkenin karşısında durmaya devam ediyor. Neymiş efendim? Kürt gençleri sırf halay çektiği için hapse atılmış. E gelin olayı bir bakalım. Şimdi bir grup genç düşünün. Halay çekiyorlar. Kendi aralarında dans ediyorlar. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi bir de onu şunu ekleyin. Apo sloganı atmak, P K K propagandası yapmak. Parçaları birleştirince tutuklanmaları normal. Yani sence de öyle değil mi kardeşim? Değil. Öyle diyemezsin. Seni pis ırkçı seni. Seni Kürt düşmanı seni. Biz devlet olarak bu ülkeyi bölmek isteyen binlerce insanın ölümüne sebep olan Apo'ya slogan atan çocuğu tutukladığımız için artık devlet olarak Kürt düşmanı ve ırkçıyız. Hem barış deyip hem Apo'ya slogan atmak çok salakça bir ikilem. Sonra mağduru en güzel siz oynuyorsunuz. Bak H D P pardon. Bak Y S P <clears throat> pardon. Bak dem Parti milletvekiline. Çıktı mecliste ne dedi?
Şenlikte de halay çektiğimiz gibi cezaevinde de halay çekiyoruz. Halay çekmek bu iktidara karşı bir direniş yöntemi aynı zamanda. on iki Eylül'de ıslıklarla direndik. Bütün zulümlere karşı zılgıtlarla direndik. Bugün de bu iktidara karşı halayımızla, türkümüzle, klanlarımızla, stranlarımızla direneceğiz. Kafamızın tepesine attırmayın. Vallahi getirmeyeceğiz bahçesine. Davul zurnayı getiririz, halayı çekeriz ya.
Böyle bakınca çok masum oluyor değil mi? Sanki çocuklar halay çektiği için tutuklanmışlar. E şimdi parti sözcüsü böyle diyen,
Amed Kurdistan e.
Diyarbakır Kürdistan'dır diyen bir partinin milletvekili de Apo sloganı atmayı tabii ki tutuklanacak bir sebep olarak görmüyor. Ama tabii bu haberin sonuna geliyorum, bir aması var. Hani amadan önceki her şey önemsizdir ya. Ama olay tatlı sona bağlanmış. Bu P K K sempatizanı çocukları toplayan polisler ekip aracında nezarete gidene kadar bu arkadaşlara Ölürüm Türkiye'm dinletmiş.
Daha da ömür boyu böyle bir şeye girişemezler artık. E halay olayında durumu çarpıtıyorlar, mağdura yatıyorlar. Gazze'ye düşmanlar mavi vatana mavi vatan masalı diyemiyorlar bile. E daha ne olacak deme. Var bir de yalancılar. Yeğeniniz olur, kardeşiniz olur, kızınız olur, oğlunuz olur. Hani küçük bir çocuk düşünün. Severken yanağına şöyle ufak ufak dokunursunuz ya. Normaldir bu. Bu ne dövmedir, ne şiddettir, ne kızmaktır. Hatta aksine bu bir sevgi göstergesidir. Hayatı boyunca bir takım insanlar hiç sevgi görmemiş olacak ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir çocuğa yaptığı şu hareketi Cumhurbaşkanı Erdoğan elini öpmeyen çocuğu tokatladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan elini öpmeyen çocuğa vurdu. Yok kardeşim, haberi şöyle gir. Cumhurbaşkanı Erdoğan elini öpmeyen altı yaşındaki çocuğu kafes dövüşüne davet etti. Ez cümle. Yalanlarınız ne kadar süratli yol alsa da gerçek son süratle onları yakalayacaktır. Kanala abone olup videoyu beğenip ayrıca yorumlarınızı, fikirlerinizi ve eleştirilerinizi aşağıya bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.